Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ümirtu en uqatilen nâse hattâ yeşhedü en lâ ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve yuqimus salâh ve yu'tuz zekâh. Fe izâ fealû zâlike asamû minnî dimâehum ve amâlehum illâ bihakkil İslâm ve hisâbuhum alallah. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Kur'an-ı Azimüşşan'da anlatılan ayetler, peygamber olayları bütün ümmeti Muhammed'e, bizlere örnektir. Yani ders almamız için Hazreti Allah bizlere bunları beyan ediyor, açıklıyor. Olayın başından şöyle takip ettiğimizde İbrahim Aleyhisselam çok yaşlı olmasına rağmen, seksen küsur yaşlarından bahsediyorum, Mevla'ya müracaat ediyor. İnne Rabbi lesemi'ud dua ifadeye dikkat edin. Rabbim duamı işitiyor. Böyle yakinen bir iman var kendisinde. Diyor ki ya Rabbi bana evlat nasip eyle. Kaç yaşından sonra? seksen küsur yaşından sonra. Yani olur mu olmaz mı falan düşünmüyor yani. Mevla'dan müracaatı bu. Ve Mevla Teala da kendisine İsmail Aleyhisselam ve İshak Aleyhisselam'ı müjdeliyor. Müjdeleyince devamında ifade şu, burası çok önemli. Kendisi seksen küsur yaşında olmasına rağmen, yaşlı olmasına rağmen çocuğu olacağını bu ifadeleri duyduğunda, müjdelendiğinde Mevla'ya müracaatı şu oluyor. Ya Rabbi, Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni de zürriyetimi de dost doğru namaz kılanlardan eyle. Böyle dua ediyor.
E demiyor, dikkat edin ifademe. Ya Rabbi onların rızıkları ne olacak? Aç mı kalırlar, susuz mu kalırlar, şöyle mi olurlar, böyle olurlar demiyor ya. Nasıl öğretiyor Mevla Teala bize? Bak nasıl istiyor? Beni de zürriyetimi de dost doğru namaz kılanlardan eyle. Ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha diyor Hazreti Allah buyuruyor. Ehline, ailene, çoluğuna, çocuğuna namazı emret. La neselüke rızka. Rızık isteme. Nahnu nerzukuk diyor Hazreti Allah. Ben sizi rızıklandırırım diyor ya. Ben sizi rızıklandırırım diyor Hazreti Allah ya. Rızkınızı ben veririm diyor Hazreti Allah. Ama sizden onlardan ne isteyin? Onlardan namaz isteyin, iman isteyin, Allah'a şirk koşmamalarını isteyin. Mevlamızın bize öğretmiş olduğu ayetler ifadesinde beyan edilen ölçüler arkadaşlar. Herkes kendini incelesin. Bak bakalım evladından ne bekliyorsun. Rabbena ve tekabbel dua. Ya Rabbi diyor, duamı da kabul eyle. Böyle de Mevla Teala'ya müracaat ediyoruz. Evladı için, ailesi için, zürriyeti için, kendisinden sonra gelen nesiller için istemiş olduğunu ortaya koyuyorum. Senin de kendine ve kendinden sonrakilere düşündüğünü ben biliyorum. Dünya menfaatleri kalsın onlara. Zevklensinler dünyada. Hoca işte çocuğuma ne bırakacaksın çocuğuma? Hoca işte evlatlarıma şunu bırak. Ya bırak bu işleri ya. Onlara güzel bir ahlak bırak. İman bırak, İslam bırak, namaz bırak. Allah'la barışıklığı bırak. Peygamberle barışıklığı bırak. Yeter onlara fazla gelir. Allah'tan uzak olduktan sonra bütün malı mülkü olsa ne olur ya? Her tarafı zengin olsa ne olur? Ne olur? Malumunuz işte. Neyse toparlayalım. Rabbena gfirli. Devam ediyor ya Rabbi beni de bağışla ve li valideyye, annemi babamı da bağışla deyince Mevla Teala dikkat edin ifademe, İbrahim Aleyhisselam Halilullah olmasına rağmen babası iman etmedi diye baban için niye benden dua istiyorsun Mevla sana diyor İbrahim Aleyhisselam. İman etmedi diye babası imansız ahirete gittiğinden dolayı baban için benden nasıl dua istersin diye Mevla azarladı İbrahim Aleyhisselam'ı ya. O yüzden bir insanın etrafındakilerin isteyeceği en önemli iş imandır, iman. İman olmadan bu işin ne yok tadı yok tuzu hiç yok. Devam ediyor Mevlamız. Ya Rabbi bana, anneme, babama ve mahşer gününde hesabıma ya Rabbi, bizleri mahşer gününde hesabımızı kolay eyle ya Rabbi. Bağışla ya Rabbi diye böyle Mevla'ya müracaat edin diyor Mevlamız. Mevla ile barışık kendimiz, anamız, babamız, evlatlarımız barışık olursak iş kolay. Bununla alakalı Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ümirtu en ukatilen nâs hattâ yeşhedü en lâ ilahe illallah. Efendimiz buyuruyor. Hadis-i şerifin direkt manasını veriyorum. Böyle ne yapmayacağım? Sağa sola kıvırmayacağım, açık söylüyorum. Direkt manasını veriyorum. Ümirtu, ben emrolundum. En ukatilen nâse, insanlarla savaşmakla emrolundum. Ne zamana kadar? Hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Onlar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve Resulü deyinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum. İfadeyi tekrar ettim, ne yapmadım başlar? Ya sağa sola gitmiyorum. Daha ve yukimus salah, namazlarını dosdoğru kılıncaya kadar onlarla savaşmakla emrolundum. Ve yu'tü zekâh, zekatlarını verinceye kadar onlarla savaşmakla emrolundum. فَاِذَا فَعَلُوا ذَٰلِكَ عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَاَمْوَالَهُمْ. Eğer bunu yerine getirirlerse, yani iman, namaz, zekatlarını gerçekten yerine getirirlerse, o zaman mallarını da, canlarını da benden korumuş olurlar diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ve hisabuhum alallah, aşikarda yapıp da kalbinde yapmazlarsa onun hesabı Allah'a kalmıştır. Bak görüyor musun mübarek adam? Peygambere ne emrediyor Mevla Teala? Nasıl yaşaması gerektiğini emrediyor. Neyle mücadele vermesi gerekiyor emrediyor. Ama sen düşmüşsün dünya mücadelesine. Oo, kendini de kaybettin. Çoluğunu çocuğunu kaybettin. Gençliğini kaybettin. Haberin yok. Konu tabii böyle ayet ve hadis ışığında bir hutbe okudum size. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey düşünebilirsiniz ha. Merak edebilirsiniz. Olur ya, belki aklınızdan geçer. Hocam ya, he, Türkiye'de ne olaylar oluyor? Hiç onlardan bahsetmez. Zaten akşama kadar onlardan konuşuyorsunuz be kardeşim. Akşama kadar onlardan konuşuyorsun. Zaten bu konuda hocalarınız da çok. Herkes konuşuyor. İşte hocam kardeşlik var, barış var, bilmem ne var. Arkadaşlar, bir işin altında iman yoksa, iman kokusu gelmiyorsa, ne kadar kardeşlik olursa suni bir kardeşlik, yalandan bir kardeşlik. Çünkü iman kokusu yok altında. Nasıl kardeşlik ki on yedi yaşındaki bir kız annesini kesebiliyor. Nasıl bir kardeşlik ki bir adam kalkıyor çoluk çocuğunu rahatlıkla katledebiliyor. Ne kısa kardeşlik ki hiç olmadığı komşuları dostları hiç fark etmez. Kimseyi gözü görmeden rahatlıkla katledemiyor. Nasıl kardeşlikten bahsediyorsun sen ya? Ya bırakın bu işleri. Bir işin altında iman kokusu yoksa hepsi boş.
Sadece görüntü, milletin ağzına bal sürmekten başka bir şey yok. Eğer sen gençliğin için, yavruların için, gerçekten gelen nesiller için iman aşısı yapıyorsan, kalplerine iman sevgisi veriyorsan, Allah sevgisi veriyorsan, o zaman sana destek veririm ben her türlü. Yoksa ne anlatacaksın bana? Görüntü, bana boya milletin ağzını, milletin gözünü, millet de zaten bayılıyor. Oh, iyi mi, iyi mi öyle ya? Hoca kardeş, ne kardeş? Müslü üç tane Müslüman bir araya geldi Allah rızası için. Gel bir araya bakayım. Birisi gitsin arkasında bak nasıl konuşuyorsun. Kardeşlikten bahsediyorsun. Ne kardeşlikten konuşuyorsun? Hoca konuşur, git şimdi bak git git. Başlar hocanın arkasında konuşmaya. Ama ben sizin hakkınızda konuşmayacağım. Konuşmuyorum da konuşmam da. Ama maalesef bu işin kuralı bu. O yüzden bu insanlara, bu millete lazım olan şey, çok önemli şey. Eğitimde iman, Allah sevgisi. Hayatlarında aynı şey. Bu olmadığı müddetçe hepsi suni görüntüler, gündemler, başka bir şey yok ya. Sadece bizi de güzel oyalıyor. Hop oraya. Bir de buraya. Dün diyorlardı ki bazıları, ismini vermeyeceğiz işte, siz bilirsiniz zaten. Bu konuya hiç girmeyecektim aslında. Ben bak sizin yüzünüzden girdim. Girmem böyle konulara. Yok böyle olmaz. Hayatta olmaz. Gitmez olur böyle şey filan. Şimdi de tam tersi. Olabilir filan. E ne oldu dün de öyle yoktu ama. İşte dedim ya, işin altında iman kokusu olmadığı müddetçe, İslam derdi olmadığı müddetçe, insanların kalbine, insanlara bu işi ulaştırmadığımız müddetçe kardeşlik hikayeleri yalan. En iyisi ben hiç bu gündeme girmeyeyim. Bak siz de kabul ettiniz yani. Ela inne ahsenel kelam ve ablagel nizam. Kelamullahi melikül selam kema galallahu teala ve tebareke fil kelam ve izâ kur'al Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu evfû bil ukud. Ey iman edenler, Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyi fekâle azze ve celle min kâilin mukhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ barekte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansur men nasaraddin ve ahdul men khadel müslimin. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme tahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşgil zalimine bil zalimin ve ahricna min beynihim salimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.